Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi tek hesaplaşmada Sprout'la oynayacağım. Hadi inşallah birinci oluruz. Bu arada ben video dışı e, bunu on iki rütbe yaptım. Bir de iki bin beş yüz oldum. Kastım yani video dışı. Aha yanlış attık. Neyse. Güzel, öldürdüm El Primo'yu. Zor bir rakibi öldürdük. El Primo sona kalsak biz alanda zorlaşırdı. Genelde kim var? Ya Rosa. Ya robot bırak peşimi ya. Gerçekten robot peşimi bırakmıyor ya. Ulan robot. Sırf robot yüzünden öleceğiz ha. Dur bak robot, şunlara git robot. Robot, adamlar sana sıkıyor robot. Aa, ben de sıkıyorum. Git lan. Yes, birinci olduk beleşe. Robot peşimdeyken birinci olduk. yüz doksan bir. Şimdi çıkış diyoruz. Sprout'la e, ben bir de elmas kapmaca oynayacağım. Elmasımızı kapalım. Kendimize iyi bakalım. <laughs> İyi slogan oldu he. Neyse. Devam ediyoruz. Ee, adam nerede? Adamlar şurada. At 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 at. Pem var ya. Pem biraz sıkıntı yaratabilir bize. Oha! İki tane şey toplamış. Pem'e bak sen. Bak tam açacağın yeri biliyorum ha. Memo akıllı tavşan. Ah, elmasları aldı Shelly ya. Of Shelly ya. Ya gitti adamların orada öldü. Çok arkadaşlar. Al. Al.
Alın alın. Ölmeyin sakın. Ya. Öldür. Hadi ya. Ya. Ya of. Hep hep her şey Shelly'de ya. Of. Kaybettik. Oh, şarjım azaldı. Ya abi ben nasıl kaybederim ya? Abi orada o Brock onları keserdi ya. Ya adamların canı az kaldı. İkisinde bir tane vursa ölecek yani ikisi de de. Adam oynamayı bilmiyor yani. Bir de savaş topu oynayalım. Hadi. Savaş topunda birinci olalım. Lım alım alım. Halalalalalalalal. Bu bildiğin ödül avına döndük. Ödül avı olsa keşke bu yaptıklarım. Mesela ben şunu şurada öldürebilirim. Bak kaçıyor abi. <laughs> Abi bu ne ya? Adam bana doluyor. Sanki ödül avındayız. İstiyorsanız ödül avına girelim sizle. At bana kardeşim. Ya yanlışlıkla şey yaptım. Ah be. Ultiyi de boşa attık hem. Bunlar gole giderse engelleyemeyeceğim. Hadi lütfen birinci olak ya. Tamam ben onu oyaladım. O zaten size yetişemez. Hiçbir şekilde. Güzel. Gol attılar. Ve birinciyiz.
Yes. Birinciyiz. Artı sekiz. Güzel. Elmas kapmacada kazanamamıştık. Ödül avına girelim bir de. Hadi bir birincilik istiyorum burada da. Sprout'la girdim. Haydi. Dynamike orada mısın? Tamam tamam tamam. O bildiğin kill maçına döndü ya. Zaten kill maçı. <laughs> Neyse. Kill maçının ödül avı diyeyim yani şimdi. Yanlış anlaşılmasın. Hadi ya, hadi hadi. Etkisiz enerji. Etkisiz enerji. Aa, ben de onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Bak ben şu ultimi atsam, biz onları sıkıştırsak oraya bir yere güzel olurdu. İçeri hadi. Aa. Ben ultimi ben bilerek attım. Niye atayım ki yoksa? O orada bizim işimize yaradı. Hem koruma da sağladı. Aa, öldürdüm beni. Herkes büyük almaya gidiyorum. Alışmışım. Ah be. Şimdi o nasıl kırıldı? Ayısı mı kırdı? Anlamadım. Ayısı kırdı herhalde, bilmiyorum. Ayı kırabiliyor mu ya? Şaşırtıcı bir iş, bir şey. Güzel. O da öldü. Ah be. Boşuna ulti attık. Neyse kazanacağız nasıl olsa. kırk beş yirmi sekiz hem de. kırk sekiz yirmi sekiz pardon. Son anda Colt Nita'yı da öldürmüş. Ve yani tahminimce de zaten Colt maçın adamı oldu. Maçın adamı. Yıldız oyuncu yani. Gençler, e, bir de ben boss savaşına gireceğim. Boss savaşında oynayalım. İnşallah birinci oluruz. Birinci. Aa, öfkelenme süresi mi var? İlk göz görüyorum.
Allah öldüm. Bir şeye baktım da o yüzden öldüm. Boss'un öfkelenme süresi gelmiş. Oo, bir dakikada biz nasıl öldürelim bu boss'u? Of. Bu öfkenince şey oluyor ya. Koşu şey geliyor vuruyor ya, o oluyor herhalde. Neyse ben hemen vurayım şöyle. Öfkelenmeden bari, öfkelenince de canı az olarak girelim. Of, daha yüzde doksan bile değil ya. Ha, yüzde doksan oldu. Abi kırk saniye on can götürüyorsak bizim işimiz zor. Yo, nasıl öfkelenme süresi ne oluyor o zaman? Yo, şehir robotlar mı geliyor? Anlamadım. Bir de bu yoktu önceden ben oynarken. Bu yeni mi gelmiş? Ne oldu? Önceden oynuyordum ben bu savaşı. Yoktu bu. Neyse. Bak. O güzel fake attı yalnız her robota. Güzel yüzde seksen ve on saniye sonra robot ve ben öldüm. O da öldü. O da öldü. Yok, ölmedi o. Ne boss öf öfkelendi. Yani çok şeye vuracak artık. Bir hızlı koşuyor fark ettiyseniz. Önceden daha yavaştı. Öyle geldi bana. Evet, ben canımda azken şöyle vuralım. Vuran gelirse ölürüm. Hayır hayır. Her şey bana kaldı. Aha. Bittim. Ya buradan da gelmezsin ki ya. Öldür abi onu. Yok, bu sefer kazanamayız ya. Yok, imkansız. Dedim. Kazanamayız dedim ben. Maalesef kazanamadık. Neyse arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.